Marvel filmlerinde hikayeleri mutlu sonla bitmeyen birçok karakter var. İşte gelin bu videoda Marvel Sinematik Evreni'ndeki en üzücü 10 karakter sonunu sıralayalım. Sıralamaya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. 10 numara Black Panther'in sonu. Evet, aslında Black Panther'in nasıl öldüğüne dair net bir şey görmedik. Çünkü Marvel Black Panther'i canlandıran oyuncu Chadwick Boseman'ın ölümünün ardından Black Panther Wakanda Forever filminde Black Panther'i ani bir şekilde öldü olarak göstermek zorunda kalmıştı. İşte bu sahneyi de aslında bu kadar üzücü yapan Black Panther ile hafızalarımızda yer edinen Chadwick Boseman'ın hayatını kaybetmiş olmasıydı. İşte bu yüzden Chadwick Boseman'ın anısına Black Panther'in sonu listemizin 10. sırasında yer alıyor. 9 numara Spider-Man No Way Home filmindeki May Hala'nın sonu.
Bu büyük güç, beraberinde büyük sorumluluk getirmeli. Anlıyor musun beni? Hı?
Filmde Green Goblin Peter Parker'ın halası May'i öldürüyordu. Ve May halanın ölmeden önce diğer Peter'ların ben amcalarının söylediği o meşhur repliği de söylüyordu. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Ve ardından da hayatını kaybediyordu. İşte May halanın bu sonu aslında Peter Parker'ın artık yetişkinliğe adım atmak zorunda olduğu andı. Ve bu kayıptan sonra aslında Peter Parker gerçekten Spider-Man olmayı anlıyordu. O yüzden bu son her ne kadar çok üzücü olsa da Spider-Man'in Spider-Man olması için birisini kaybetmesi gerekiyordu. 8 numara Ajan Coulson'ın sonu. İlk Yenilmezler filminde Ajan Coulson Yenilmezler ekibini bir araya getirmek için çok uğraşan bir karakterdi. Ve Loki tarafından haince arkasından mızrak saplanmak suretiyle hayatını kaybetti. Ve Ajan Coulson'un ölümü aslında her şeyin başlangıcıydı. Çünkü Yenilmezler ekibini oluşturacak tüm kahramanlar Ajan Coulson'un öldüğünü duyduktan sonra çok üzülmüş ve bir ekip olmaya karar vermişlerdi. Ve sırf Coulson'un intikamını almak için Loki ile savaşmışlardı. İşte bu yüzden Ajan Coulson'un ölümü bence çok üzücüydü. Çünkü yıllardır hayran olduğu Kaptan Amerika'ya kartlarını bile imzalatamadan hayatını kaybetmişti. 7 numara Galaksinin Koruyucuları filmlerinin sevilen karakteri Yondu'nun sonu. Yondu, Peter Quill ile çocukluğundan itibaren babalık yapmaya çalışmış bir karakterdi. Ve Galaksinin Koruyucuları 2 filminde Star-Lord biyolojik babasının işini bitirdikten sonra kendini feda edecekken Yondu gelip Peter'ı kurtarıyordu. Ve Peter'a o baban olabilirdi ancak sana babalık yapmadı diyordu. Ve ardından Peter'ın yaşaması için uzay kostümünü ona giydirip Peter için, yani oğlu için kendi hayatını feda ediyordu. Ve Yondu'nun cenazesi uzaya gönderildikten sonra Peter kaset çalarından Father and Son şarkısını açtıktan sonra Yondu'nun yağmacı dostlarının hepsinin gelip ona saygı göstermesi de gerçekten çok güzeldi. 6. sırada bir insan olmamasına rağmen çoğu insandan daha çok insan olan Vision'ın sonu var.
Tek hissettiğim sensin.
Vision kafasındaki zihin taşı sayesinde hayat bulmuş bir karakterdi ve Wanda ile de bu yüzden aralarında bir bağ vardı. Ve Infinity War filminde Wanda sırf Thanos zihin taşını almasın diye sevdiği kişi olan Vision'ın kafasındaki zihin taşını patlatıp Vision'ı öldürüyordu. Bu da yetmezmiş gibi Thanos zamanı geri alıp Vision'ı geri normale çeviriyordu ve bir de o Vision'ın kafasındaki taşı eliyle söküp Vision'ı yok ediyordu. Yani bu karakter her ne kadar bir insan olmasa da gerçekten bir canlıydı ve bu şekilde hayatının son bulması gerçekten çok üzücüydü. 5 numara Gamora'nın sonu. Gamora çocukluğunda ailesini katleden adam olan Thanos tarafından evlat edinilmiş ve ömrü boyunca Thanos'tan nefret etmiş bir karakterdi. Ve Infinity War filminde Thanos Gamora'dan ruh taşının yerini öğrenip onunla beraber ruh taşını almaya gidiyordu. Ve ruh taşını alabilmek için sevdiği birisini feda etmesi gerektiğini öğreniyordu.
Bu sahnede bunu duyan Gamora bile o ana kadar Thanos'un sevdiği hiç kimse olmadığını düşünüyordu. Ancak Thanos'un ağladığını görünce Gamora'yı gerçekten sevdiğini ve hatta Thanos'un sevdiği tek kişi olduğunu anlıyorduk. Ve Thanos Gamora'yı bu kadar sevmesine rağmen onu uçurumdan atıyordu. Bu sahne iki karakter açısından da çok üzücüydü. Çünkü Gamora Thanos'un onu gerçekten sevdiğini orada anlıyordu. Ve Thanos da hayatta gerçekten tek sevdiği kişi olan Gamora'nın canını alıyordu. Gerçekten üzücü bir sahneydi. 4 numara Avengers Age of Ultron filminde karşımıza çıkan Pietro Maximoff, namı diğer Quicksilver'ın sonu. Bu karakter Marvel filmlerinde bu kadar az görünmesine rağmen en çok sevilen karakterlerden birisi olmuştu. Ve bu filmde sürekli Hawkeye ile birbirlerini gafil avlayıp beklemiyor muydun canım diye şakalaşıyorlardı. En sonunda ise Hawkeye bir çocuğu kurtarırken Ultron Quinjet'ten onlara ateş açıyordu. Ve Quicksilver Hawkeye ile çocuğu kurtarıyordu. Ancak defalarca vuruluyordu. Ve Hawkeye'ye son kez beklemiyor muydun canım dedikten sonra hayatını kaybediyordu. Ve bu sahnede kardeşinin öldüğünü hisseden Wanda'nın feryadı da sahneyi daha da üzücü yapıyordu. Ha bu arada Hawkeye hayatını kurtaran Pietro'nun anısını yaşatmaya devam ediyordu. Çünkü yeni doğacak olan oğluna ikinci isim olarak Pietro ismini verdiğini gördük. Hawkeye adamdır. 3 numarada Marvel filmlerinde onlarca kez yalandan ölen karakterimiz Loki'nin sonu var. Dediğim gibi Loki defalarca kendisini öldü olarak göstermiş ve sevdiklerini üzmüştü. Ve başlarda aslında bir kötü olan Loki tam da ölümünden önce daha yeni bir anti kahraman olmaya karar vermişti. Ve Infinity War filminde Thanos Asgard gemisine saldırdığında Loki yine Loki'liğini yapıp Thanos'u kandırıp onu öldürmeye çalışmıştı. Ancak Thanos Loki'yi yakalamış ve onun boynunu kırmıştı. Ve bu sefer yeniden dirilmek yok diyerek Loki'nin sonunu getirmişti. Bu sahnenin en üzücü kısımlarından birisi yüzlerce yıl sonra Loki ile Thor gerçekten abi kardeş olmak üzereydiler. Ancak Loki Tesseract'ı da yanında getirince Thor ona sen dünyanın en kötü kardeşisin demişti. Ve bu sözler Thor'un Loki'ye söylediği son sözlerdi. İkinci sırada Tony Stark'ın sonu var. Evet, çoğunuz Tony Stark'ın sonunu bir numarada bekliyor olabilirsiniz. Ancak benim için bir numaraya koyacağım sahne daha üzücü bir sahneydi. Çünkü evet, Tony Stark bütün evren için kendisini feda etmişti. Ve gerçekten de bu çok üzücü bir sondu. Ancak Tony Stark'ın hiç yoktan ailesiyle geçirebildiği bir 5 yıl olmuştu. Ve karısı Pepper da zaten kendisini Tony Stark'ın sonu için çoktan hazırlamıştı. İşte bu yüzden bu sahne ikinci sırada yer alıyor. Birinci sırada ise benim için Natasha Romanoff'un kendisini feda ettiği sahne var. Çünkü eğer Natasha kendisini ruhtaşı için feda etmemiş olsaydı ne Hulk eldiveni kullanıp herkesi geri getirebilirdi ne de Tony Stark eldiveni kullanıp Thanos ve ordusunu yok edebilirdi. Ayrıca Natasha çocukluğundan itibaren neredeyse hiç mutlu olmamış, hiçbir aileye sahip olamamış bir karakterdi. İşte bu yüzden yenilmezleri kendi ailesi gibi seviyordu. Ve en yakın dostu olan Hawkeye'in kendisini feda etmesini engelleyip kendisini hem Hawkeye için hem de evren için feda etmesi çok büyük bir davranıştı. Ve bu sahnenin bu kadar üzücü olmasının sebeplerinden birisi de Natasha'nın da kardeşi Yelena ile daha yeni arasını düzeltmeye başlamış olmasıydı. Bir diğer sebep ise filmde Tony Stark'a böyle görkemli bir cenaze töreni yaparlarken sanki Tony Stark tek başına evreni kurtarmış gibi Natasha'ya bir cenaze bile yapmadılar. Ki bence bu çok üzücü bir detaydı. O yüzden Natasha Romanoff'un sonu benim için ilk sırada yer alıyor. Evet, benim için Marvel filmlerinde en üzücü sona sahip 10 karakter bunlardı. Peki sizin sonunda en çok üzüldüğünüz karakter hangisiydi? Yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşçakalın.